<clears throat> Gel buraya. Bunu görmen gerekiyor. Bütün gece okudum. İnternet siteleri, kitaplar, her şeyi.
Ne kadar Adderall aldın?
Çok fark etmez, dinle beni.
Şu cesetle mi ilgili katili mi buldular?
Hayır, insanları sorguluyorlar. Derek Hale'ı bile.
Geçen gün ormanda gördüğümüz adam.
Evet ama olay o değil, tamam mı?
<laughs> Ne peki?
Yaptığım şakayı hatırlıyor musun? <laughs> Artık şaka değil. Bir kurt ısırılman. Akşamdan beri araştırıyorum. Kurtlar neden ulur biliyor musun?
Neden?
Bir sinyaldir. Tamam mı? Kurt yalnızken sürüsüne yerini bildirmek için ulurmuş. Kurt uluması duyarsan yakında başka kurt olabilir. Bir kurt sürüsü hatta.
Bir kurt sürüsü mü?
Hayır, kurt adamlar.
Dostum, zamanımı bununla mı harcıyorsun? <laughs> Bir saate kadar Allison'ı alacağım.
Bugün seni sahada gördüm Scott. Tamam, yaptığın harika bir şeydi ama imkansızdı dostum.
Sadece iyi bir atış yaptım.
Hayır, imkansız bir atış yaptın. Yani hareketin, hızın, reflekslerin. Bu bir anda olacak bir şey değil. Görüşün ve duyuların keskinleşti. Artık astım spreyine de ihtiyaç duymadığın ortada.
Stiles, şu anda bunu düşünemeyeceğim. Yarın konuşalım.
Yarın mı? Ne? Hayır, gece dolunay var, anlamıyor musun?
Ne yapmaya çalışıyorsun? Bak dostum, takıma seçildim. Güzeller güzeli bir kızla randevum var ve hayatımda bir anda her şey düzeldi. Neden mahvetmeye çalışıyorsun?
Ben yardım etmeye çalışıyorum. Lanetlendin Scott. Ay seni yalnızca fiziksel olarak değiştirmeyecek, aynı zamanda feci şekilde kana susayacaksın.
Kana susamak mı?
Evet, öldürme ihtiyacı.
Ben seni öldürme ihtiyacı duymaya başladım.
Şunu dinle. Kızgınlık ya da kalp atışını değiştiren her şey seni değiştirebilir. Tamam mı? Allison kadar kalp atışını değiştiren birini görmedim. Randevunu iptal etmelisin. Onu hemen arayacağım.
Ne yapıyorsun?
Randevunu iptal edeceğim.
Hayır, ver şunu bana! Ö- özür dilerim. Ben şey, parti için hazırlanmalıyım. Üzgünüm.